Herkese selam, ben Numan. Bugün Roblox'ta Mining Simulator ikiye gelen yeni büyük güncelleme inceleyeceğiz. Biliyorsunuz ki geçen hafta yaz eventinin ilk parçası gelmişti. Şimdi ikinci parçası geldi. Hızlı hızlı her şeyi göstermeye çalışacağım. O yüzden hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Öncelikle shop'a yeni bir yumurta geldi. Gördüğünüz gibi dört yüz kırk dokuz Robux'a yeni bir Domino's yumurtası. Yani bunu bilmiyorum, çok alasım yok açıkçası. Çok gerekli olduğunu sanmıyorum çünkü gerçekten bunun. Onun yerine gidip alınabilecek çok daha fazla şey var açıkçası. Ben bunu bilmiyorum. Eğer çok isterseniz alırım. Hatta bir tane de ufak böyle shorts videosu çekip gösteririm size ama size kalmış tamamen, bilmiyorum. Ardından abi yeni bir Game Pass eklendi More Teams adında. Bunun ne işe yaradığını hemen şöyle göstereyim. Petlerimize geldiğimiz zaman My Teams adında bir yere geldi. Yukarıda gördüğünüz gibi buna tıkladığım zaman artık taktığımız petleri kaydedip böyle hızlı hızlı değiştirebiliyoruz. Mesela işte ilk bölgede daha fazla para kasmak istiyorsanız ona göre takım hazırlayıp ona göre hızlı hızlı değiştiriyorsunuz. Mantık bu. Zaten bu Bubblegums'ta falan da vardı. Yeni gelen Game Pass'i de bunun sayısını normalde en fazla iki tane takım yapabilirken artık altıya çıkartıyoruz. Bu yani çok da önemli olduğunu sanmıyorum. Ardından zaten burada başka bir şey kalmadı. Hızlıca ilerleyelim bakalım. Ondan sonra burada gördüğünüz gibi yüz milyon blokla açılan bir Gengeni diye bir yer geldi. Gemgeni daha doğrusu. Bunun ne olduğunu ben bilmiyorum orada. Hiç cidden bakmadım. Ondan önce abi Space Travel'dan hemen şöyle üçüncü bölgeye gidelim. Oraya da bayağı yeni şeyler geldi çünkü. En başta burada gördüğünüz gibi artık iki tane yeni yumurtamız var. Yine bunlardan bayağı açacağız. Mesela şuna baksana, seksen binde çıkan bir yumurta varmış. Bu bayağı bir değerli olması lazım. Bir de abi şurada yeni bir abimiz var. Gördüğünüz gibi burada Korsan Bruh var. Bu gemisiyle buraya çarpmış ve bizden anahtarını istiyor. Hızlıca bunun anahtarlarının yerini söyleyeyim. Böyle haritanın farklı farklı yerlerinden bunun anahtar parçalarını topluyoruz ve birleştirdiğimiz zaman bize çok güzel pet veriyor. En baştan bunu göstereyim. Hızlı hızlı her şeyi bitirelim yani kısacası. İlk bölgedeki anahtarımız satma yerinin hemen solundaki merdivenden çıktığınız zaman şöyle birkaç tane zıpladığınız zaman gördüğünüz gibi direkt ilk anahtar parçası eklendi zaten. İkinci parça ikinci dünyanın ilk bölgesine hemen buraya girdiğimiz zaman şöyle şuradaki abi ikili boruya gidiyoruz. Bunların böyle yanlarında dolaştığınız zaman birazcık veya zıpladığınız zaman bu da size geliyor. Kalan diğer tüm parçalar buradaki üçüncü bölgede. Bir tanesini yapabilmek için abi buradaki iskeleye gidiyorsunuz ve şuradaki köşeye balık oltası atıyorsunuz. Birkaç kez denedikten sonra size buradan veya ilkine de direkt buradan anahtar parçası gelebilir. Bir tane daha böyle bir şey var. O da abi direkt şuradaki ikili kayanın oraya atıyoruz. Hemen şöyle şuraya da atalım abi, tam bunların arasına atıyoruz. Ve çektiğimiz zaman yine anahtar parçamız geldi. Ondan sonra biraz farklı bir mantık var. Burada gördüğünüz gibi bir oyunumuz vardı. Bu oyunda abi toplam altı tane blok boyayarak kazanmamız lazım. Hemen şöyle altı tane boyadım. Ve süreyi bekliyorum. Tam zaten yetişmişim süreye olmadan. Bunu yapmanız birazcık zor çünkü public serverda herkes yapabilir ama mantığı çok basit. Yani altı tane yer boyayacaksınız sadece ve kazanmanız lazım. Kazandığınız zaman da zaten az önce gördüğünüz gibi bana da şey geldi. Ve son anahtarı almak için de abi şuradaki dolan dönen dönen geçe geçeceğiz. İsmini bilmiyorum. Dönme dolap galiba. <laughs> Burada yapmanız gereken çok basit. Birkaç dakika sadece burada döneceksiniz. Başka hiçbir şey yapmanız gerek yok. Bu zaten kendi kendine dönüyor. Oturun bekleyin yani. Başka yapmanız gereken bir şey yok abi burada. Ve dördüncü veya beşinci dönüşten sonra artık anahtar parçamız geldi. Artık bu abimizin kaza yaptıktan sonra parçalanmış tüm anahtarlarını topladık ve hazinesini açabileceğiz yani. Mantık bu aslında. Göz gibi altı saat Super Lucky, üç saatte Omega Lucky ve artı üstüne de bir tane pet veriyor. Hemen şöyle alalım bakalım pet nasılmış. Petin güçleri yani iyi denebilecek gibi gibi yani. Çok da iyi değil ama yani <laughs> verdiği boostlar bile açıkçası yeterli. Dışarıdan da böyle gözüküyor abi. Bizim Bruh peti vardı ya, onun sakallı falan hali. Garip bir şey.
<laughs> Şimdi buradaki işimiz bitti. Şu yüz milyon blok kazınca açılan yere bir gitmek istiyorum. Orada ne var? Yani gerçekten sıfır bilgim var. Cidden hiç bakmadım. Bu anahtarların yerine önceden bakmıştım. Hızlı hızlı gösterebileyim ve abi girdiğimiz zaman ne oldu şimdi? Amanin ne oluyor? Ana burada bir abimiz var. Ne yapıyorsun abi? Ana Mine üç yüz emerald falan filan diyor. Görevler veriyor bize. He, sanırsam bu bize işte böyle birazcık daha fazla gem kazanmamız için farklı farklı görevler veriyormuş. İşte ne bileyim üç yüz tane emerald topla, yüz kırk beş tane ruby topla falan filan diyor. Hepsini sen topladığın zaman sana dokuz bin tane gem vereceğim diyor. İşte ne bileyim ya da iki yüz elli milyon tane blok kırıp beş yüz elli tane de gold toplarsan yine dokuz bin falan veriyormuş. Yani güzel mantık ama yani çok kullanmaya gerek var mı bilmiyorum. Çünkü ben açık konuşmak gerekirse sadece abi gidip nerede? Heh, şu e, fabrikadan abi gem alıyorum. Hatta unutmuşum bak, şunları da alayım abi. Heh. Benim tek yaptığım şey bu abi, gem kasmak için. Zaten gemler sadece böyle işte gemle açılan petler olduğu zaman birazcık işinize, yoksa çok fazla gemle açılabilecek bir şey yok yani. Sadece upgrade yapıyorsunuz, bittikten sonra da bir şey yapamıyorsunuz maalesef. O zaman hemen şöyle yeni gelen petlerimize bakalım abi, bakalım neler neler gelmiş. Toplam yirmiye yakın falan pet geldi diyordu çünkü. Şöyle abi Epic'e kadar silinse sadece eğer Legendary çıkarsa göstereceğim. Ben yine en az bir on iki saat falan açacağım sanırsam, yanlış hesaplamadıysam veya on saat sekiz saat bilmiyorum. İlk başta birazcık bundan açarım. Ondan sonra da full bundan devam edeceğim. Bundan görecek bir kırk tane ticket istiyor her biri için. Bu birazcık fazla. Eskiden sadece onar ticket açılıyorduk ve bayağı da bitiriyorduk yani. bir milyon falan bitirmişliğim vardı benim. Şimdi dört milyon falan kasmamız lazım aynı sayıda açmak için. Ama halledeceğiz. O yüzden sorun yok. Hemen şu boosterımızı vesaire basalım abi hızlıca. Hızlıca bakalım açmaya başladım abi. İlkinden hiçbir şey çıkmadı bu arada. Çok güzel gerçekten. <laughs> İlk efsanemiz çıksın. Güçlerine falan birazcık bakacağım. Ondan sonra da direkt son pete gideceğim. Yani bir önceki pette kasmanın pek bir anlamı yok çünkü gerçekten. Hadi ben gidiyorum o zaman. Yarın sabaha doğru veya akşama gece gece falan kayda girebilirim. Bilmiyorum. Kafama göre artık. <laughs> Ana dur, o ne oluyor be? <laughs> Tam yatağa gittim, uzanıyordum zaten uzun süre çıkmaz diye çıktı abi bir tane. Dur bakalım ne? Direkt yirmi K'lık çıktı bu arada, yani güzel. Bundan bir öncesi de abi iki K'da bir çıkan sanırsam. Vay arkadaş, bayağı şanslıymışız. Ama petin gücü çok kötü be abi. Bu ne? Yani çok da mükemmel bir şey değil abi. Önceki petin cool sanıyla aynı neredeyse. Çok da bir fark yokmuş. O zaman biz en iyisi abi buradaki kırklıktan açmaya başlayabiliriz. Artık güzel bir şey çıkarsa da ben yine klip alırım. Bir şey yaparım. Ufak böyle hallederiz. <laughs>
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know.
Gecenin üçünden tekrardan selam. Normaldeki planım aslında bu değildi yani. Sabah kadar açacaktım, ondan sonra e, devam edecektim. Fakat sabah ben uyanamıyorum. Uyanamayınca edit yapamıyorum. Edit yapınca video atamıyorum. O yüzden saçma sapan bir şeyler oluyor. O yüzden ben dedim ki uyanıp çekeyim. Sonra e, öyle bir şeyler. Hadi ya ama ne diyorum ben, konuşamıyorum. <laughs> Şimdi zaten şu an çıkarttığım her şey aslında burada var. <laughs> dört milyonluk bir şey çıkarttık. Onun birazdan şeyini göstereceğim abi. elli binlik çıkarttık. Bir tane de en son birkaç dakika önce de bir on dakikadır herhalde bir şey çıkmıyor abi. iki yüz binlik çıkartmıştık. Ondan sonra da çıkmadı.
Şu an bilgisayardan kayıt almaya aşırı üşendim ama bu ne oğlum ya? Millet bu şansa secret çıkartıyor. Çıkaramadık bize, o ayıp ama valla.
Hemen şöyle bir petlere bak. <laughs> Hemen şöyle bir petlere bakalım. Şimdi buradaki tüm petleri ben çıkarttım. Bunu çektim hatırlamıyorum ama üç legendary çıkarttım. Bak buradaki abi seksen binde bir çıkanı çıkartamayıp dört milyonda bir çıkıp çıkanı çıkıp <laughs> dört milyonda bir çıkanı çıkarttım. Gerçekten garip oldu ama bilmiyorum. İlginç. Hemen şöyle bir petlere bakalım abi. Aha da böyle pettir. Bu bu şeyin bu <laughs> cümleye bak. Bu bu abi en son petin normal halinin orta derece legendary'si. Aha dört milyonda bir çıkan da abi bu. Bunlar da en son petin ilk legendary'si ve bunlar da bir önceki petin legendary'leri. Aynen değil mi? Evet. Bu cidden bayağı güzel bu arada tipi ya. Dondurmaya benzettim ben açıkçası bunu ama yani güzel. Güçlerine şöyle bir baktığımız zaman en güçlüsü buymuş mu? Nasıl ya bu? Bu nasıl daha geride anlamış derim ama yani güçleri iyi ya işte. Ortalamanın üstünde ne yapacağınız bunu ne ne ben ne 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 <laughs> Sanırsam update'de başka göstermem gereken hiçbir şey kalmadı. Varsa da benim beynimde yok, açık konuşayım. Şu an tek yapmam gereken edit. O yüzden dikkat edin kendinize, gidiyorum ben. <laughs> Konuşmayı unuttum. <laughs> Hadi görüşürüz. Bu tarz videolara devam istiyorsanız yorum, like, bir şeyler, abone, cart curt. Allah'a emanet. Yatıyorum, yatmıyorum. Edit yapıyorum ben. Hadi baba.